Defibrilatör kullanımı. İleri yaşam destek protokollerine göre vakayı değerlendirin. Hastada yaşamsal belirtiler yoksa derhal resüsitasyon hazırlıklarını yapın. Hazır olur olmaz göğüs kompresyonuna başlayın. Defibrilatör hazırlanana kadar göğüs kompresyonu ve ventilasyona otuz kompresyon iki ventilasyon olacak şekilde devam edin. Defibrilatörü açın. Uygun lid seçimini yapın. Paddle ile görüntü alınacaksa defibrilatör paddle modunda olmalıdır. Hızlı ritim değerlendirmek için ilk ritim değerlendirilirken paddle modu kullanılabilir. Paddle'ları yerleştireceğiniz yerleri jelleyin. Enerji seçiminizi yapın. Hastanın üzerine sternal ve apex pozisyonunda paddle'ları yerleştirin. Ekranı kontrol edin. Görüntü alınabiliyorsa ekibinize yüksek sesle bildirin. Göğüs kompresyonunu durdurun. Hastanın nabzını değerlendirirken eş zamanlı olarak monitördeki ritmin kontrolünü de yapın. En çok on saniye içerisinde nabız alınamıyor ise ve ritim şoklanabilir ritimlerden olan ventriküler fibrilasyon veya nabızsız ventriküler taşikardi ise defibrilasyon kararı alın. Defibrilatör şarj olana kadar kompresyona devam edin. Defibrilatörü şarj etmek için pedal üzerindeki düğmeye basıp çekin. Şarj işlemini ekrandan izleyin ve sinyali bekleyin.
Enerji doluyor. Şu anda şok veriliyor.
Şarj sinyali gelince ekibinize haber verin. Defibrilatör hazır. Ben çekildim, siz de çekilin, herkes çekilsin. Kaşıklar üzerine on kilogramlık bir basınç uygulayın. Her iki pedal üzerindeki düğmelere aynı anda basın. Defibrilasyondan hemen sonra derhal göğüs kompresyonuna devam edin. E K G kablolarıyla monitörizasyonu sağlamak için kabloları resüsitasyonu engellemeyecek şekilde yerleştirin. Defibrilatörü pedal modundan lift moduna alın. Ekranı kontrol edin. iki dakika sonra tekrar ritim ve nabız kontrolü yapın. Güvenli pedler ile defibrilasyon. Güvenli pedlerin kablolarını hazırlayın ve defibrilatöre bağlayın. Apex ve sternal pedlerini hastanın üzerine yerleştirin. Ekranı kontrol edin. Görüntü alınabiliyorsa ekibinize yüksek sesle bildirin. Göğüs kompresyonunu durdurun. Hastanın nabzını değerlendirirken eş zamanlı olarak monitördeki ritmi de kontrol edin. En çok on saniye içerisinde nabız alınamıyor ise ve ritim şoklanabilir ritimlerden olan ventriküler fibrilasyon veya nabızsız ventriküler taşikardi ise defibrilasyon kararı alın. Defibrilatör üzerindeki enerji seçimini yapın. Şarj işlemi için defibrilatör üzerindeki şarj düğmesine basın.